Merhaba arkadaşlar, size ilk defa odamdan sesleniyorum ve size değişik bir vlog paylaşacağım. Aslında değişik değil. Sadece değişik oldu çünkü ben 5 hafta önce Milano'daydım. Gittiğim gün hasta yoktu. 2 gece kaldım. İkinci gün bir kişi vardı. Sonra döndüğüm gün de böyle bir 20 kişi falan oldu ve bir anda Milano çok kötü bir yere gitti döndüğüm hafta. Ama 5 hafta 6 hafta geçti ben geleli. Sağlıklıyım, yaşıyorum, hayattayım. Kendinize siz de dikkat edin. Minik bir vlog paylaşıyorum şimdi sizlere. Sakın hasta olmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Let's fall in love for the night and forget in the morning. Play me a song that you like, I can bet on every
Şimdi ben güzel maskem ve annem uçağa biniyoruz. Saat 8 uçağına biniyoruz. Yaklaşık 3 saat sürecek. Saat 9 gibi orada olacağız. Sonra da otelimize gideceğiz kolayca diye umuyorum.
girl that you go, hope that you would avoid. Don't waste your eyes on jealous girls, fuck that noise. I know better.
Merhaba, sizinle çok konuşamadım buraya geldiğimden beri. Dün gece geldik ama o kadar yorucuydu, o kadar zorlandık gelirken. Bir çekecek gücüm yoktu, çekecek bir şeyim de yoktu. Şimdi Cacio e Pepe'deyiz. Birkaç tane işimiz var sabah, onları hallettik. Şimdi 2 gibi saat. Cacio İtalyanca'da peynir demek, eve demek. Pepe de işte pepper'dan karabiber gibi bir şey. Karabiber hatta gibi değil, karabiber. Ve benim en sevdiğim makarna, hatta en sevdiğim yemek bu. O yüzden buraya geldik. Sadece rezervasyon yaptırmayı sakın unutmayın. Çünkü şu an bile çok kalabalık ve saat öğlen 2 ve bazı saatlerde açık sadece. Rezervasyon yaptırıp gelin. Yer bulunmuyor yoksa. Bir de Ticinese diye bir yerde, nasıl okunuyor bilmiyorum. Orada pizzacıya gideceğiz. Orayı da göstereceğim. Sonrası da çok güzel. Öyle.
I had a dream. I got everything I wanted, not what you think. And if I'm being honest, it might have been a nightmare.
Biz gelmedik ama ben Farini Venedik'te denemiştim. Güzeldi. Burada da yiyebilirsiniz.
Thought I could fly.
Şimdi bir tane bubble tea'ci bulduk. Frankly diye ve çok değişik şeyler var. Hatta biz güllü bubble tea istedik.
Might even notice I saw them standing right there.
Onu bekliyoruz.
Kinda thought they might.
Burası Duomo Katedrali. Buraya yarın tekrardan çıkacağız. Daha önce de çıkmıştık. Yine çıkacağız. Burası da Galleria Vittorio Emanuele. Burada böyle çok şık mağazalar var. Oraya da geleceğiz şimdi.
Beautiful tango, take me by the hand. Beautiful tango.
Şimdi La Rinascente'ye geldik. Burası New York'taki Macy's, Paris'teki de Lafayette gibi bir yer. Bayağı büyük bir yer. Eğer buradaysanız, lüks markalara bakmak istiyorsanız gelebilirsiniz. Bayağı güzel bir yer. Burası da Luini diye bir yer. Panzerotti yapıyorlar. Burası da çok ünlü, çok eski bir yer. Eğer buralardaysanız Milano Katedrali Duomo'ya bayağı yakın. Buradan şeyler alabilirsiniz.
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not.
Şimdi bir sürü yer gezdikten sonra Duomo'ya gittik. Galleria Vittorio Emanuele'ye gittik. Bir sürü şey yedik ve Starbucks'a geldik. Ki bu çok güzel bir şey çünkü Floransa vlogumu izlediyseniz pek kahve içecek yer bulamıyoruz İtalya'da. İtalya belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Kendi kahve şeyini desteklemek için, kahvecileri desteklemek için Starbucks'a izin vermiyordu eskiden. Ve biz geldiğimizde kahve bulamıyorduk. Çünkü genelde onların kahvesi espresso oluyor. Ve şimdi Starbucks açmışlar yeni yeni. Şu anda sanırım Milano'da var ama hiç bilmiyorum, hiç bakmadım. Buraya geldik, Starbucks'tan bir şeyler içtik. Öyle oturuyoruz.
La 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 la. I've been trying to call.
Şimdi Santa Maria della Grazia'ya geldik.
I've been on my own for long enough.
Burada Leonardo da Vinci'nin son akşam yemeği var.
Maybe you can show me how to love.
Ve bize burada bilet olmadığını, önceden almak gerektiğini söylediler.
Maybe I'm going through withdrawals.
Ne kadar doğru bilmiyorum çünkü ticket office yazıyor. O yüzden biz önceden aldık.
Don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch, baby.
Leonardo da Vinci burada son akşam yemeğini duvara çizerken, yaparken, resmederken 4 yıl boyunca burada kalmış. Burayı da müze yapmışlar. Şimdi buraya da girmeyi planlıyoruz.
And you got me like, oh, what you want from me? And I tried to buy a pretty heart, but the price too high. Baby, you got me like, oh, your love and I fall apart. So you can put me together and throw me against the wall. Baby, you got me like I don't you stop loving me, don't quit loving me, just start loving me. And babe, I'm fist fighting with fire just to get close to you.
Sanırım dünya üzerindeki en güzel Starbucks'a geldik. Çok güzel.
Don't go, don't go, don't go, stay. Definitely I'm trying my damn mind. Tired of feeling I'm rapping a damn lie. Tired of feeling my life is a damn game. Sorry, we wanna die on nighttime. All the time I feel pain, feeling numb. So I sit on my face that I'm damn numb. Wanna take about my mind when I'm all alone. So I never really lonely on nighttime. Change those like clothes and guitars. These hoes five stars I live matches. I've been feeling real lost, I got no attachments. I don't really go outside 'cause I hate traffic. I don't wanna go outside. Yeah, 'cause traffic. Definitely I'm trapping with them minds. Tired of feeling I'm rapping a damn lie. Tired of feeling my life is a damn game. Sorry, we wanna die on nighttime. Definitely I'm trapping with them minds. Tired of feeling I'm rapping a damn lie. Tired of feeling my life is a damn game. Sorry, we wanna die on nighttime. Definitely I'm trapping with them minds. Tired of feeling I'm rapping a damn lie.
Burası Galleria Vittorio Emanuele'nin hemen yanında bayağı ünlü bir pizzacı. Böyle çok fast food ve kötü durduğuna bakmayın. Kötü durmuyor ama böyle birazcık basit duruyor. Ona bakmayın, tadı gerçekten çok güzel. Hiç önyargılı olmayın ve yiyin. Bir sürü yerde açmışlar galiba.
Well, it's a marvelous night for a moon dance with the stars up above in your eyes. A fantabulous night to make romance 'neath the cover of October sky.
Burası da bir dondurmacı. Waffle da var. Çok güzel. Her geldiğimizde buraya geliyoruz. Siz de kesin gelin. Burası demin dediğim dondurmacı ama krep ve waffle da yapıyorlar. Çok güzel şeyler var. Sıcak çikolataları var. Ben her seferinde Victoria alıyorum ama siz seçebilirsiniz tabii ki.
And all the night's magic seems to whisper and hush, and all the soft moonlight seems to shine in your blush. Can I just have one more moon dance with you, my love? Can I just make some more romance with you, my love? Well, I wanna make love to you tonight. I can't wait till the morning has come. And I know that the time is just
İkinci günde size Dediğim yere geldik. Pizzeria del Ticinese. Nasıl okunuyor emin değilim ama yazarım alta. Oraya geldik. Bugün Leonardo da Vinci'nin son akşam yemeğini gördük. Evine gittik. Bir de Duomo'nun üstüne çıktık. Hepsi çok güzeldi. Onları da görmüşsünüzdür zaten ya da göreceksinizdir. Onları gezdik. Bugün son günümüz. Yarın dönüyoruz. Çünkü pazartesi okul var.
You know I can't smile without you. I can't smile without you. I can't laugh and I can't sleep. I don't even talk to people I meet, and I feel sad when you're sad. I feel glad.